Yükseköğretim Kurulu'yla Elektrik Üretim A Ş arasında işbirliği protokolü imzalandı. Protokol kapsamında beş üniversite Enerji Akademi Üniversitesi olarak belirlendi. Söz konusu üniversitelerde enerjide yerli teknolojinin geliştirilmesi için eğitim verilecek.
Enerjide yerli teknolojiyi geliştirmek için üniversiteler ve sanayi işbirliği yapacak. Yükseköğretim Kurulu'yla Elektrik Üretim Anonim Şirketi arasında işbirliği protokolü imzalandı. Protokolle Enerji Akademi Üniversiteleri olarak belirlenen beş üniversitede bu alanla ilgili lisansüstü programlara yönelik projeler yürütülecek.
Enerji alanında uzun vadeli stratejilerin, uygulamaların ve katma değeri yüksek milli teknolojilerin geliştirilmesi amaçlanmaktadır.
Gazi Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü, Marmara Üniversitesi ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi Enerji Akademi Üniversiteleri olarak belirlendi. E U H personelleri için lisansüstü programlarda YÖK'ün belirleyeceği sayıda ek kontenjan sağlanacak. Ek kontenjanlara başvurular ilgili üniversitenin lisansüstü öğrenci alım şartlarına göre yapılacak.
Yüzde altmış üç kömür bizim ülkenin milli e, enerji kaynağı. Bundan bir çırpıda vazgeçmemiz mümkün değil. Biz Paris İklim Anlaşması'na imza verdik. Kömürümüzü daha temiz yakmakla ilgili teknolojileri çalışmamız gerekiyor. Üniversitelerimizle omuz omuza müthiş şeyler başaracağımıza inanıyoruz.
Projelerde yer alan ve lisansüstü programdan mezun olan öğrenciler E U H'ta istihdam edilecek.